Herkese merhaba. Bugün birlikte elmalı pasta, elmalı poğaça pişiriyoruz. Ne isim verdiğimiz hiç önemli değil. Çünkü tarifi denediğinizde daha önce hiç böylesini yemediğinizi fark edeceksiniz. O yüzden en önemlisi lezzeti diyerek anlatmaya başlıyorum. 250 gram eritilmiş soğutulmuş tereyağını karıştırma kabına alıyoruz ve ardından tüm malzemeleri sırasıyla yağın üzerine ekliyoruz. Malzeme listesi açıklamalarda olacak. Elmalı harcın da yapılışını açıklamalara ekleyeceğim. Fakat videoda harcın hazırlanışı yok. Çünkü ben kışlık elmalı harç hazırlayıp poşet poşet buzluğa koydum ki elimin altında hazır olsun. Canımız istediğinde ya da misafir geleceğinde ikram etmek için geriye bir tek hamurun hazırlanması kalsın diye. Harcımız 4-5 su bardağı un alacak. Ben önce 4 bardağı ekledim. Sonra üzerine yarım bardak daha un ekledim. Yoğurma işlemi uygulamıyoruz hamura ki yağını kusmasın. Spatula yardımıyla bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Avucumuza aldığımızda kıvamı gösterdiğim gibi olacak. Çok hafif bir şekilde ele yapışabilir. Hamur hazır olduğunda ceviz büyüklüğünde parça koparıp avucumuzda açıyoruz ve içine bir tatlı kaşığı dolusu elmalı harçtan koyuyoruz. Kapatıp poğaça şekli veriyoruz. Kapanmasa da sorun değil. İçinden harç dökülmüyor. 20-22 adet çıkıyor. Önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Soğuyup servise hazır hale geldiğinde üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Şimdiden elinize sağlık. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.